Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Bir boğazlarım gelmiş gibi bir ağrıyorlar ama bugün çarşamba günlerden ve bizim burada bir tane Beykent Beylik Pazarı var. Ay, şu da çok sıktı. Beylik Pazarı var. Beylik Pazarı'na gideceğiz Damla ile beraber. Aslında Damla'yı bize kahvaltıya çağırmak istiyorum ama onları haftaya yapacağım. Hatta eski komşularımı da çağıracağım. Haftaya, bu hafta içini gündüzleri misafir alamıyorum. Ama haftaya hepsini alacağım inşallah. Şimdi sizlerle Beylik Pazarı gezeceğiz. Bir kere ben ne zaman yemek masamı kursam yemek takımım, masa örtüm, runner'ım çok beğeniliyor, peçetelerim. Onları da Beylik Pazarı'ndan almıştım. Onlardan alacağım. Kendime evde böyle giyme, alt pijama falan alacağım. Gerçekten Beylik Pazarı bu konuda harika. Evet arkadaşlar, Beylik Pazarı'na geldik. Kocaman. Çarşamba günleri kıyafet ağırlıklı, pazar günleri de sebze meyve ağırlıklı oluyor. Biz tabii ki kıyafet ağırlıklı olana geldik. Şimdi Damla'yı bekliyorum. Damla'yla buluşup öyle gireceğim içeri. Şöyle çok güzel polarlı alt pijamalar var burada. Sıcak sıcak tutar. 35 liraymış ama daha uyguna bulabileceğimi düşünüyorum. O yüzden hemen karar vermek istemiyorum ama genel olarak pijamalarının kumaşı çok güzel. Şöyle kahvaltı sunum için ya da çerez için güzel tabaklar var. 5 liraymış. Şöyle kaseler var. Burada da kupalar var. Yine şöyle göstereyim. Çeyiz dizen kızlar için çok güzel tabak modelleri var. Özellikle şunlara bayıldık. Şöyle 5 lira, 7,5 lira. Böyle büyüklüğüne göre fiyat değişiyor tabii. Şurası 3,5. Şu tezgahı da göstereyim size 15 TL'ye. Böyle kocaman peynir sunumları yapabileceğiniz tabaklar var arkadaşlar. Hep de tabak gösterdim ama bayağı kıyafet baktık, tayt baktık özellikle. Ve pek istediğim tarzı bulamadım. Arkadaşlar hemen eve geldim. Kendime atlet falan almıştım. Burada solucan bıçak aldım. Durun açıp göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Daha önce anneme de almıştım. Kendime de bir tane vardı. Mesela Can da mutfakta sabahları böyle kahvaltı hazırlıyor, bana yardım ediyor. O zaman bıçak kavgası yapıyoruz. Çünkü bunun kadar kesen hiçbir bıçak yok. Meyve bıçağı gibi gözüktüğüne bakmayın. Hatta geçen gün tırnağımı bile doğradı gördüğünüz gibi. Ondan sonra 10 lira falan ama böyle bir tane aldım. <laughs> Gerçi iki tane alabilirim. Şimdi şöyle kare bir tülbent aldım. Rengi çok hoşuma gitti. Ya böyle dışarıda da takılabilecek tarzda bir şey istiyordum. Rengi hoşuma gitti. Bunu aldığım abi yarın bizim buradaki Perşembe pazarına da geliyormuş. Çarşamba pazarındaki abi. Olmadı yarın değiştirip şal şeklinde olanı da varmış. Aynı kumaşın şalını da alabilirim ama bunu muhtemelen kalacak.
Bir de market alışverişi var. Onları göstereceğim. Burada dün Allah'tan gece uyumadan önce dedim ki ya yarın yaparım, sonra içim rahat etmedi. 2 dakika bir topladım falan, süpürdüm hemen. İyi ki de öyle yapmışım. Tertemiz evim. Şimdi arkadaşlar pazardan şöyle 1 kilo kadar turşu aldım. Normalde sadece bamya alacaktım ama turşu denedim. Benim için akan sular duruyor. Dün akşam hatta turşu suyu içmiştim. Can da çok sevdiğimi bildiği için sürekli alıp getiriyor. Şöyle bol sulu turşu aldım 1 kilo. Bu akşam bir dakika şöyle cips aldım. Bizim gecelerimizin vazgeçilmezi. Şöyle aldım. Ben ciğer çok seviyorum. Ciğer aldım ama bunu bugün yapmayacağım. Arkadaşlar yemek olarak ıspanağım, makarna ve patates kavurmam azar olarak kaldı. Can da çorba olmadan kahvaltıya oturmuyor genelde. O yüzden yemeğe oturmuyor tabii ki, kahvaltıya oturmaz. O yüzden bana dedi ki böyle paket çorba da olsa hani çorba yap lütfen dedi. Ben de şöyle bardak çorbalar vardı. Aldım ezogelin diye, böyle bayağı da güzel duruyor. Hem denemiş olurum. Böyle şimdi birazcık dinleneceğim çünkü yoruldum ama önce bunları yerleştireceğim. Bir saniye, ben az önce oturup dinleneceğim mi dedim. Yok canım. Biz kim, dinlenmek kim? <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum arkadaşlar. Yani evlenecek kızların da moralini bozup korkutmak istemiyorum. Geçenlerde bir tane soru yazmıştı. Abla korkutma beni diye, ama bence işinizi severek yaparsanız, bu makine geriye gitmiş. O iş size ağır gelmiyor arkadaşlar. Ama işinizi severek yaparsınız, bence hiçbir şey olmuyor. İşinizi sevmeden yaparsınız, gerçekten o iş sizin için büyüyor ve zor geliyor. Ben evimin işlerini severek bence sizi çok mutlu ediyor. Sonuçta sizin eviniz dağılsa yine en son siz toplayacak oluyorsunuz. O yüzden ne kadar derli toplu tutarsanız, ne kadar evinize severek güzel cici davranırsanız o kadar mutlu oluyorsunuz. Evimi çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki ben sanırdım ki evlendikten sonra işte gündüzleri sıkılırım. Sürekli anneme giderim. <laughs> Ama evimi o kadar çok seviyorum. O kadar huzur buluyorum ki. Anne niye gelmiyorsun diye anneme <laughs> fırça kayıyorum. Benim evimden gidesim gelmiyor. Dışarıdayken hemen evime dönesim geliyor. Hatta Can işte dışarı çıkalım gezelim falan diyor. Evimde huzurlu olduğum için şu an istemiyorum. Tabii birazcık havaların soğuğunun da <laughs> etkisi var. O yüzden bence korkmayın. Böyle huzurlu evinizde oturup eşinizi beklemek, eşiniz için güzel lezzetli yemekler yapmak sizi ziyadesine mutlu ediyor bence. Evet, şimdi makinedeki bulaşıklarımızı açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemekleri ısıtmaya koydum. Soframı da hazırladım. Ekmeği de koyacağım buraya. Salata yapmadım. Pazardan almıştım ya, turşulardan karışık koydum. Salata yapmadım. Ekmeğimi koyacağım. İçecek Can alacak. Böyle güzelce yemeklerimizi yiyeceğiz.
Bu arada şöyle bir ekmek alıyoruz. 600 grammış. Şöyle dilimlenmiş. Bu bize bir hafta gidiyor arkadaşlar. Yani bir dilim bile yemiyoruz. Biz beraber ortak toplamda bir dilim yiyoruz. Bu böyle bize bir hafta geliyor. Biliyorsunuz ki ekmeğe de zam geldi bu arada. Yılda %42 oranında zam geldi hem de. Anam şöyle bir şeyler yapayım dedim. Çok romantik bir sofram <laughs> olmasa da yani ekmekler orada firt aslında. Ne bileyim, mumlarım önde duruyordu. Yakmıyordum, kullanmıyordum. Şöyle bir şey yapayım dedim. Güzel oldu. Can da şaşıracak. Bizim hatun neye coştu böyle diyecek. Neyi unuttum dün birinci ayımızdı diyecek muhtemelen ama olsun. Güzel sürprizler, küçük sürprizler güzeldir bence. <laughs> Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Hemen bir toparladım. Şimdi bunları makineye koyacağım. Tabii tencerelerim değil. Can da çöpleri götürmeye gitti. Sonra güzel bir çay içeceğiz. Evet, eşine yardım eden koca yürekli Can çaylarımızı dolduruyor arkadaşlar. Ne oldu hayatım?
<laughs> Ayağa kalkmamı bekledim.
Evet, doldurayım mı dedin? Doldur dedim ben de. Bu arada Netflix'ten şöyle Celil'le Ceren izlemedim diye hatırlıyorum. Yani hiç böyle aşina tanıdık gelmedi. İsmi çok böyle tanıdık geldi. Acaba sinemasına gidecektim, gidemedim. Öyle bir durumlar mı oldu bilmiyorum. Bu akşam bunu izleyeceğiz. Böyle komedi olsun dedik. Çünkü yargı izlemekten, masumları izlemekten, gündüzleri Kırmızı Oda izlemekten ve neydi o filmin adı?
Ezilmeyi çok. Squid Game.
Onu izlemekten içimize K geldi. Aa, ben cips almıştım hayatım. En alt çekmecede biliyor musun? Bir paketi senin, bir paketi benim.
Nerede? Yan çekmecede.
Evet.
Oo.
Ruffles'la Doritos olmanı istiyorum. Ruffles benim.
Aynen, ben de öyle düşünmüştüm. Lay's çünkü çok dağılıyor, çok yağlı.
Doritos da senin. Ay hayatım, temizliğini titizliğini burada da gösterdiğin tebrik ederim. Çok dağılıyor.
Sırf bu yüzden Pringles yiyorum biliyorsun.
Biliyorum. Şöyle bir diş atsan aslında. Hayır, öyle yapmayacağım tabii ki. O benim. Hayır, o benim. Teşekkür ederim. Tamam, değiş tokuş yaparız, merak etme. Işığı da mı kapatsak hayatım? Tam sinema moduna girelim mi?
Gidelim o zaman, dolaptan soğuk içecek getirin. Çayımızı çekeyim.
Şey burada var ama bir tane.
Çayın altında içer misin daha çay?
Yok, hayır.
Ben de daha içmem.
Bir tane orada var, onu al istersen.
Portakal suyu var dolapta.
Çipsin yanına değil mi? Asitli gider diye.
O da asitli.
İyi, tamam.
Kral geliyor, kraliçe geliyor. Hayatım, çok mutluyum şu an. Bu kadar çok yemek yiyor olmam seni korkutuyor olabilir ama.
Nasıl?
<laughs> Cevap vermiyor. Ay çok eğlenceli. O fişi alır mısın bir tane üstünden? Gelsin burada yiyelim hemen. Arkadaşlar gece gece tatlı damarım tuttuğu için 2 tane waffle. Can yanımda otururken ondan gizli bir şekilde söyledim. <laughs>
Bana da sürpriz oldu.
Evet, Can'a sürpriz oldu. Çok da güzel oldu. Bir tane bıçak da ver ama. Ay diyecekler ki hep çocuğu tam bir şey istiyorsun. <laughs>
Yönetiyorsun beni şu an.
Yönetiyorum. Bıçağımı getir çabuk. <laughs> Ertesi günden selamlar arkadaşlar. Baktım ki videonun kapanışını çekmeye unutmuşuz. Biz uyuyakalmışız. Bugün videonun kapanışını yapmak için geldim. O yüzden videoda geç kaldı. Hala uyanamamışlar yalnız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın yeni videoda görüşmek üzere.